Bu sarı çiçekli bitki e, portakal nergisi veya Aynısefa çiçeği olarak da bilinen, hem süs bitkisi olarak kullanılan, doğada da işte e, burada olduğu gibi yabani olarak yetişen bir doğal ortam, kendiliğinden yetişen e, bir bitki. Papatyagiller familyasına ait arkadaşlar, çift sarı renkli, e, bazen de turuncu olan türleri de var. Turuncu renkli çiçekler açan bir bitki. Bu bitki mide hastalıkları için çok sağlıklı ve çok faydalı arkadaşlar. Özellikle e, şu şekilde yapraklarıyla birlikte çiçekleri alınıyor. Gölgede birkaç gün kurutuluyor ve daha sonra şifalı çayı yapılıyor. Gastrit, mide ağrısı, buna bağlı olarak e, yanma, e, reflü gibi sıkıntıları ortadan kaldırma özelliğine sahip portakal nergisi veya e, Aynısefa çiçeği de işte arkadaşlar doğal olan alanlarda da yetişiyor. Park ve bahçelerde süslemek amacıyla da kullanılan bir bitki portakal nergisi bitkimiz.